Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bağışıklık sistemimizi güçlendirici çok güzel bir bitki çayı hazırlayacağız. Benim de evimde sıkça yapıp tükettiğim bir bitki çayı tarifi. Gribe, soğuk algınlığına, bağışıklık sistemimizi güçlendirmeye birebir bir tarif. Mutlaka deneyin derim. Şimdi çayımızın yapılışına geçelim. Evet, bitki çayımız için şöyle zencefil kullanacağız. Tane zencefil. Taze veya kuru, elinizin altında ne varsa onu kullanabilirsiniz. 3 parça kadar. Ardından şöyle 5 adet karanfil, yarım limon ve şöyle bir tutam da adaçayı kullanacağız. Üzerinden aşacak kadar da su kullanıyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Evet, demliğimizin kapağını kapatıp bitki çayımızı ocağımıza alıyoruz ve kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Bitki çayımız kaynamaya başlayınca ocağımızın altını kapatıp bir 5-10 dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz ve daha sonra servis ediyoruz. Evet, bitki çayımızı bir 10 dakika dinlendirdikten sonra artık servis edebiliriz. Bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için muhteşem bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.